Deprem olduğunda birden yataktan fırladık zaten. Eşim, 9 yaşındaki kızım, annem de bizle beraber, onun evinde yaşıyoruz yani beraber. Zaten annem duvarı çaldığında biz ses bile veremedik. Çünkü dona kalmıştık. Çünkü çok alttan alttan vuruyordu. O kadar şiddetliydi ki yani biz kapının arasında adım bile atamadık. O 1,5 dakika sürekli vurdu. Duvarlar, şeyler çatır çatır çatlıyor, yıkılıyor enkazlar ve biraz yavaşlanan kapıyı açtık. Dışarıdaki vestiyer kapıya dayanmıştı. Tekrar o kapıyı açmaya çalıştık. Molozlardan Allah'tan telefon vardı yanımızda. O ışıklarla molozları temizleyip annem iki bastonla zor yürüyemeyen, sadece abdese gidebilecek ayakları var. O indirmek, benle kızım molozları temizliye temizliye indik ve merdiven inerken benim komşumun salonu ortadaydı. Duvarlar hep yıkılmış. Allah'tan merdiven sağlam duruyordu ve biz kapıya da, ama ben yine içeride, sevdiklerim içeride olduğu için ben dışarı çıkamadım. Çünkü kapıda onları kapıyı açaraktan çıkın lütfen çıkın, hadi bekliyorum sizi, hadi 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 diyorum. Ve zorla çıkardık. Annemin ayakları şey olmadı. Dışarıda bir tane motor vardı. Motorun üstüne böyle şey oldu. Sonra komşunun arabasına koyduk annemi. Biz 4 gün, 5 gün, günleri bile hatırlamıyorum. Biz sokakta ateş yakaraktan oturduk. Ateşi yakıyoruz. 3-4 tane böyle tenekelerin içinde ateşler, taş fırınları etrafımızda olduğu için odunlar yığılıydı. Bir yanını kurutuyor, bir yandan yağmur, soğuk bir hava. Bir yandan ateşi bir sacın içine aktarıyoruz. 10 dakika sürmüyor o ateş, bir kova ateş sürmüyor yani. Hemen küle dönüyor. Ve biz 5 gün dışarıdaydık. Ekmek yok, su yok. İnsanlar büyük marketleri yağmalamaya başladılar. Ben markete gittim çünkü annem rahatsız. Bez, çocuk bezi ve tuvalet kağıdı sadece gittim marketten aldım. Yiyecek bir şey yok. Çöpten ekmek çıkartıp çocuklara yedirdiğimizi hatırlıyorum. Yani o çöpten çıkartılan ekmeği bile paylaştığımız oldu hep beraber. Yani dışarı çok soğuktu gerçekten.
Hala sallanıyorum. Yatakta bile hala sallanıyorum. Ve ben çıktıktan sonra epilepsi atağı geçirmişim. Birinde dizlerimin üstüne düşmüşüm. Dizlerim zaten kireç ve menisküsten ameliyatlı. İkinci düşüşümde belimi nasıl kırdığımı hatırlamıyorum. Buraya geldim, sağ olsun, Allah razı olsun insanlarımızdan, Türk milletinden, Müslüman kardeşlerimden hepsi seferber oldular. Bizi hastaneye götürdüler. MR'lar çektiler. İşte belimin kırık olduğunu doktor arkadaşlarımız hiç bizi arabadan indirmeden ilaçlarımızı hepsini temin ettiler. Çok zordu. Kimsenin başına böyle bir afet, böyle bir felaket vermesini istemiyorum Allah'ım. Biz yaşadık. Allah kimseye yaşatmasın. Çok zordu.
Bundan sonra ne yapacaksınız abla?
Hiç bilmiyorum. Çıkmışız bir alamete. Yani ne olacağımızı bilmiyoruz. Ev yok, iş yok, iş yerlerimizi, evimizi, her şeyimizi kaybettik. Onun ötesi hayallerimizi, yani biz ölmeden önce biz onları mezara önce gömdük. Sonra biz herhalde kefene gideceğiz. Önce biz onları kefenledik. Tüm hayallerimi, umutlarımı hepsini evimin içinde gömdüm ve çıktım. Yani ben sadece Kur'an'ımı alıp çıktım. O da yatağımın başında olduğu için o şekilde indim yani.
Ben çok korkuyordum. Anneannem falan değneklerini bulamadığım için anneannem değneksiz merdivenden indi. Ben de hemen böyle ayakkabımı giymeden merdivenden indim. Dışarıda giydim ama çok korkuyordum. Sonra annem arabaya koyuldu. Ben girmek istemiyorum çünkü her an arabanın içinde olacak diye korkuyordum.
Valla ben kalkmıştım gece sahurluk yiyeyim. Yiyeyim ki pazartesi günü oruç tutam diye. Oruç tutam diye kalktım, bir bardak süt içtim. Bir mandalin soydum, yedim. Ondan sonra daha ben elimi muzu uzatmamıştım. Bir baktım sallanma oldu. Sallanma olunca ben duvarı dövmeye başladım. Kalkın çocuklara dedim, kalkın uyanın. Elim duvarın içine girdi. Elim duvarın içine girdi. Ondan sonra Allah damadımdan razı olsun. Anne dedim, siz kurtulun, ben içinde kalayım, bir şey olmaz. Siz gidin. Elimde <laughs> karşılara böyle getirdi molozları. Ayağına anne buraya bas, buraya bas diye de 3 katlı binayı beni zor indirdi.
Ondan sonra şükür kurtulduğumuza 10 daire babamdan arsa kalmıştı. 10 daire evde bir daire kalmadı. Hepsi gitti. Gitsin, biz kurtulduk ya, Allah'ımıza bin şükürler olsun. Çocuklarım kurtuldu, biz kurtulduk. Allah binlerce şükürler. Buranın halkından da Allah bin bin kat razı olsun. Çok bizden ilgileniyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, yemeğimizi, içmeğimizi, giysimizi, her şeyimizi temin ediyorlar. Doktorumuzdan ilgileniyorlar, yani hastalığımızdan. Allah bin bin zeval vermesin. Devletimize de, halkımıza da, bu memleketin halkına da Allah zarar ziyan vermesin. Bizim gösterdiğimiz acıları onlar görmesin inşallah.